Andımız üzerinden bir tartışma var. Ee, bu ilginç bir tartışma. Ee, MHP'nin tavrı e, ortada. Daha doğrusu MHP adına Devlet Bahçeli'nin tavrı ortada. Devlet Bahçeli dışında açıklama yapan yok. Ve e, Danıştay'ın kararına çok sert bir şekilde karşı çıkıyorlar. Çünkü andımızdaki ifadeler MHP'nin hep savuna geldiği ve Türkiye'ye dayatmak istediği perspektifle birebir örtüşüyor. Dolayısıyla okullardan aldığımızın kaldırılmasına zaten itiraz etmişlerdi. Geri konulması yolundaki başvurunun Danıştay tarafından tekrar reddedilmesiyle beraber bu pozisyonlarını da tekrarlama ihtiyacı hissettiler. Ve buradan Cumhur İttifakı'nda bir bölünme, bir parçalanma çıkıp çıkmayacağı sorusu ortaya atıldı. En son Adalet ve Kalkınma Partisi sözcüsü Ömer Çelik de Cumhur İttifakı'nda çatlak yaratmaya çalışanların esas kendi ittifaklarında yani Millet İttifakı'nda çatlakları olduğunu söyledi. ne var ki andımız konusunda MHP'yi rahatlatacak ya da rahatsız edecek herhangi bir şey söylemedi. AKP'liler genellikle sessizliği tercih ediyorlar şu ana kadar en azından ama her an bir bağlayıcı bir açıklama çıkabilir. Erdoğan'ın bu konuda bu tür konulardaki genel tavrı bekle gör tavrıdır. E, hemen tepki vermez zor konularda hemen tepki vermiyor belli bir süre bekliyor Ondan sonra e, bu konuları bu tür çetrefil konuları ele alıyor. Şu haliyle bu gerçekten zor bir konu AKP için. Dolayısıyla beklemeyi bekliyorlar. Beklemeyi tercih ediyorlar. Burada şunu söyleyeceklerdir, bunun bizimle bir alakası yok. Danıştay'ın verdiği bir karar, Türkiye'de yargı bağımsız. Halbuki böyle değil. Türkiye'de her şey, yargı özellikle, yargının tüm dalları, Anayasa Mahkemesi'nden Danıştay'a, Yargıtay'a kadar hepsinin siyasi iradenin denetimi altında olduğunu biliyoruz. Bu noktada bir parantez açalım. Yargıtay apar topar HDP Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun cezasını onayladı. Cezanın ne olduğunu kısaca özetleyecek olursak milletvekili olmadan önce bir sosyal medyadaki bir haberin paylaşılan tweet'ini retweet etmesi, paylaşması Bundan koca elinde yargılanıyor ve e, mahkum oluyor. E, yargıtay hızlı bir şekilde birçok dava beklerken, sıra beklerken Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun cezasını onayladı. Normal şartlarda Enis Berberoğlu örneğinde olduğu gibi Anayasa Mahkemesi'nin kararına rağmen milletvekili olmadan önce işlenmiş suç olduğu gerekçesiyle Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun her an gözaltına alınması ve yatması gereken cezalar içinde hatta cezaevine yollanması söz konusu. Bugünden itibaren böyle bir beklenti var. Gergerlioğlu kendisinin meclisi terk etmeyeceğini söylüyor. Gün içerisinde bununla ilgili girişmeler olabilir. Temennimiz o ki ya da benim temennim o ki bu saçmalıktan vazgeçerler. Ama biliyoruz ki Türkiye'de yargı bağımsız değil ve Ömer Faruk Gergerlioğlu her kesimden insanların hak ilerlerine karşı ilk günden itibaren çok ciddi bir şekilde mücadele veren bir milletvekili olarak, saygınlığı her gün artan bir milletvekili olarak iktidarı çok ciddi bir şekilde rahatsız ediyor. Bu rahatsızlığı AKP için ikiye katlayan husus ise Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun İslami hareketten gelen birisi olması, bir dönem Mazlum Derin Genel Başkanlığını yapmış olması, bu onları daha da öfkelendiriyor. Dolayısıyla bu Danıştay meselesinde de Ömer Faruk Gergerlioğlu olayında gördüğümüz gibi siyasi gerekçelerle hızlı bir şekilde Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun yargıtaydaki dosyası karara bağlanıyor aleyhine ve her an meclise gelmesi söz konusu. Burada da Danıştay'ın AKP'ye rağmen böyle bir karar aldığını söylemek bu kadar kritik bir konuda Türkiye'yi biraz bilenler için hiç inandırıcı değil. Erdoğan andımızın geri gelmesini isteyecek ama Danıştay ona rağmen bu kararı alacak. Ya da şöyle söyleyelim, Danıştay bu karar öncesinde siyasi iktidarın nabzını tutmadan, bunun kararını verecek. Bu inandırıcı değil. Peki o zaman nasıl alabiliyorlar bu kararı? Normal şartlarda andımızın iptali zamanında ki çözüm sürecinin bir sonucuydu. O dönemin ruhuna da uygundu. Aslında AKP iktidarının yeşerdiği siyasi iklim, ideolojik iklime uygun bir şey. Ve normal şartlarda aslında... Adalet ve Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi yan yana gelmeleri çok da mümkün olan iki parti değil. Türkiye'de milliyetçiliğin ve muhafazakarlığın ya da İslamcılık diyelim o iç iççe geçmiş olduğu özellikle 60'lı 70'li yıllarda iççe geçmiş olduğunu biliyoruz ama 70 sonlarından itibaren İslamcılık tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de her türlü ideolojiden ayrışıp kendi bağımsız güzergahını saptadı ve bu da Türkiye'de özel olarak e, Milli Selamet Partisi ve Milli Görüş Hareketi ile birlikte e, kendini gösterdi. E, milliyetçiler ve İslamcılar sürekli birbirleriyle rakip oldular ve kimi zaman da çok ciddi bir şekilde karşı karşıya geldiler. Dolayısıyla MHP ile AKP'nin orijinlerine baktığımız zaman, köklerine baktığımız zaman bir araya gelmeleri o kadar kolay bir şey değildi. Nitekim AKP'nin ilk yıllarında iktidara geldiği andan itibaren uzun bir süre ki burada dönüm noktası herhalde 2015 Haziran seçimleridir. O zamana kadarki süreç içerisinde MHP ve AKP birbirleriyle ve bahçeliler Erdoğan birbirleriyle sürekli ...kapışma halindeydi. İkisini de, iki lideri de ayrı ayrı... ...seçim mitinglerinde, kongrelerde... ...grup toplantılarında... ...dinlemiş bir gazeteciyim. Ama her vatandaş da bunlara tanıktı. Birbirlerine karşı... E, ...gerçekten çok sert çıkıyorlardı. E, Bahçeli'nin ağzından... ...çok sert cümleler çıkıyordu. Erdoğan'a söylenmedik... ...löpü bırakmıyordu. Aynı şekilde Erdoğan da... ...hiç bunun altında kalmıyordu... Birbirlerine hakaret ediyorlardı açık söylemek gerekirse. Burada e, siyasetten bir, e, birbirlerine nazik davrandıklarını pek görmedik. Mecburen bir araya geldikleri zamanlarda da hep mesafeli, soğuk davranıyorlardı. Ama 2015 Haziran seçimlerinden sonra HDP'nin büyük bir e, başarı kaydettiği, o seçimlerin ardından o bir koalisyon arayışı e, aslında aramadığı, Davutoğlu galiba arıyordu ama Erdoğan aramadı. O andan itibaren inşa edilmiş olan bir koalisyon var, ittifak var. Ve bu andan itibaren taraflar birbirleriyle kavga yönlerini değil, anlaşma noktalarını öne çıkartarak yaklaşık kaç yıl oluyor? 6 yıla yaklaşan bir ittifak sürdürüyorlar. Bu ilk başta çok görünür değildi, sonra alenileşti Zaten adı da Cumhur İttifakı olarak konuldu. Bahçeli çok açık ve net bir şekilde Cumhur İttifakı'nın savuncusu oldu. Erdoğan'ın tereddüt ettiği anlarda Bahçeli bunu çok ciddi bir şekilde bastırdı. Şöyle söylemek lazım. Andığımız olayı aslında bu iki partinin ve iki liderin normal şartlarda yan yana durmalarının çok zor hatta imkansız olduğunu bize gösteriyor. Dolayısıyla buradaki kriz sadece bir kriz. Ama şu ana kadarki süreçte her türlü zorluğa rağmen, çıkabilecek soruna rağmen bu iki parti ve iki lider bir arada pekala gidebildiler. Bu da bize andımız olayının çok ciddi bir krize dönüşmeden üstünün örtülebileceğini gösteriyor. Muhalefetin gerek İyi Parti, gerek CHP'nin HDP bu konulara girmiyor çünkü onların zaten andımızın kaldırılmasından dolayı bir rahatsızlıkları yok. Bu konuda andımızın kaldırılma kararının yanında duruyorlar. Ama CHP ve İyi Parti andımız üzerinden AKP'ye ve MHP'ye ayrı ayrı dikleniyorlar. <laughs> Burada e, Akşener bugünkü konuşmasında esas olarak Erdoğan'ı hedef alırken e, Kılıçdaroğlu daha çok Bahçeli'ye hedef aldı. Bahçeli'nin özellikle bir formül buldu Bahçeli. Bir, kendisinden başka kimse konuşmayacak. İki, o bu konuda çok açık ve net bir pozisyon alacak ama burada Erdoğan'ı değil Danıştay'ı suçlayacak. Sanki Danıştay Erdoğan'dan bağımsız hareket edebilirmiş gibi. Sorunu böylece yumuşatmaya, çok büyük bir krize dönüşmesini engellemeye çalışıyor. Ve tabii ki Kılıçdaroğlu da ona esas hedefin Danıştay değil Erdoğan olduğunu hatırlatıyor. Buna uymak zorunda değil. Bu olay e, bize bu iki partinin yan yana gelmesinin imkansızlığını gösteriyor. Bence buradan çok ciddi bir çatlak çıkma ihtimali çok zor. Fakat bu olay bize bir başka şeyi gösteriyor. Her iki tarafta, her iki taraftan eğer bu ittifakı sonlandırmak istiyorlarsa çok kolay gerekçe bulabilirler. Olacağını sanmıyorum ama Erdoğan diyelim ki Bahçeli'den ve MHP'den kopmak istiyor onlardan kurtulmak istiyor. Çünkü kurtulmayı özel olarak söylüyorum. Çünkü şu anda ittifakın küçük ortağı ittifakı domine ediyor. Bu özellikle ideolojik politik anlamda MHP çizgisi hakim. Erdoğan buradan kurtulmak istiyor olsa bu andımız olayında bunu bir vesile yapabilir. Bunu bir krize dönüştürebilir. Ve bunun sonucunda da kopuş kaçılmaz olabilir. Erdoğan'ın bundan önceki kopuşlarının genellikle zamana yaydığını da biliyoruz. Fetullahçılarla da böyle oldu, hatırlanacaktır. Başkalarıyla da ve e, MHP ve Bahçeli ile kopuş olacaksa, ki bence olacak, o da zamana yayılacaktır. Erdoğan'ın sadece Bahçeli ile bir ittifak sürdürerek iktidarını koruyabilmesi her geçen gün daha da zorlaşıyor ve imkansızlaşıyor. Dolayısıyla sadece Bahçeli ile yürüyecek olan bir cumhur ittifakının onun taleplerini karşılayabilecek durumda değil. Bunun bir yolu hep söylüyoruz. Yanına başka birisini katmaktır. Bu çok mümkün gözükmüyor. Bir diğer yolu da bu ittifakı dağıtıp başka bir arayışa girmektir. Ee, bu noktada andığımız olayının böyle bir simgesel önemi var. Pekala çok zorlanmadan Erdoğan andığımızı bahane ederek bu olayın sonunun başlangıcını verebilir, startını verebilir. Sanmıyorum, tekrar söylüyorum sanmıyorum ama pekala bunu yapabilir. Dolayısıyla andığımız olayı bize aslında ne kadar olağan dışı ya da gerçek dışı bir ittifak tarafından Türkiye'nin yönetildiğini gösteriyor. Erdoğan'ın burada sonsuz, ideolojik olarak sonsuz bir taviz vermiş olduğunu bize hatırlatıyor. Yıllar öncesinin Erdoğan'ını, yıllar dediğim hani bir 5-6 yıl öncesi ya da 10 yıl öncesinin Erdoğan'ını, bugünkü Erdoğan'ı izlese herhalde, ...sinirden ne yapacağını bilemezdi. Çok ideolojik olarak çok büyük bir değişiklik var. Bu değişiklik Erdoğan'ın e, siyasi kariyerine baktığımız zaman... ...Erdoğan aslına rücu etmiyor, aslından uzaklaşıyor. Bunu tabii çok insanlar çok sorguluyorlar. Ama esas olarak baktığımız zaman... ...şu haliyle AKP'nin tabanının ve kadrolarının büyük bir çoğunluğunun... MHP ile ittifak yapılıyor olmasından çok memnun olmadıklarını fakat bir şekilde Erdoğan'ın her şeyin iyi, her şeyin iyisini bileceğini düşündükleri için buna evet dediklerini biliyoruz. Keza benzer bir durum aslında MHP için de geçerli. MHP de öyle Erdoğan'la ve AKP ile koalisyon yapıyor olmaktan çok mutlu değiller. Ama sonuçta buradan en çok kendileri kazançlı çıktığı için, iktidarın kontrolü esas olarak kendilerinde olduğu için sineye çekiyorlar. Her iki tarafında sineye çektiği bir uzlaşma var. Fakat hep başından beri söylediğim gibi aslında iki taraf da birbirinden hoşlanmıyor. Bu hoşlanmama halinin hoşlanmaya dönüşme, birbirleriyle bir arada olmaktan gerçekten mutlu olma, e, ya doğru evrileceğini sanmıyorum. Bir yerde bu kopuş kaçınılmaz olacak. Fakat bu kopuşun andığımız olayla birlikte olacağına açıkçası çok ihtimal vermiyorum. İleride bir kopuşu yaşadığımız zaman ki kaçınılmaz olacağını tekrarlayayım. O zaman geriye dönüp baktığımızda da andığımızı bir e, bu noktada kopuşun ilk ...örneklerinden, ilk nedenlerinden birisi olarak anılabilir. Fakat bugünden bir kopuşun hemen olmasını beklemek çok gerçekçi değil. Yarın MHP'nin kongresi var. Haftaya, çarşamba günü de AKP'nin kongresi var. Bu iki kongrede bize ayrı ayrı... ...Cumhur İttifakı'nın geleceği hakkında da ipuçları verecek. MHP'nin kongresinden ziyade... AKP'nin kongresinde eğer Erdoğan bir takım değişikliklere giderse, kabinede ve e, parti yönetiminde ama çok çarpıcı değişikliklere giderse örneğin Süleyman Soylu'nun yerinde bir değişiklik Süleyman Soylu'nun lehine ya da aleyhine bu da bize Cumhur İttifakı için bir takım ipuçları verecektir. Evet, bir Cumhur İttifakı'nın ömrünün çok daha fazla uzun olmasını beklemek gerçekçi değil. Lakin bu e, ittifakın şu günlerde dağılmaya e, doğru gittiğini söylemek için de çok erken. Bitirmeden bir şey söylemek istiyorum. O da e, insanlar genellikle benim pat diye bitirmeme kızıyorlar. Bazıları, bazıları da seviyor o ayrı bir şey ve biraz. Başka şeylerden de bahsetmemi istiyorlar. Ee, şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Medyaskop olarak biz bağımsız, özgür bir gazetecilik yapmak istiyoruz. 6 yıla yaklaşıyoruz ve bugüne kadar geldik. Bundan sonrasını da önümüzdeki günlerde özellikle Türkiye'de çok büyük değişimlere gebe olan Türkiye'de bizler gibi bağımsız Özgür gazetecilik yapan mecraların ihtiyacının daha da arttığını düşünüyorum ve izleyicilerimizden bu anlamda medyaskopa bizlere ve bizler gibi bağımsız gazetecilik yapmak isteyen kişi ve kuruluşlara sahip çıkmalarını rica ediyorum Evet söyleyeceklerim bu kadar iyi günler